Arkadaşlar, klima sisteminde şu seviyenin ışığı da yanmıyor. Ses çalışıyor ama yanmıyor. Şöyle göstereyim. Lambaları yakabilirsem. Yansın. Şurada dörtlülerin ışığı yanmıyor. Yanda iç hava ışığı var ve traction'ın da ışığı yanmıyor. Sol taraf zaten söylemiştim, ışığı yanmıyordu. Bunları yarın itibariyle. Merhaba arkadaşlar. İşimizin birçoğu bitti. Büyük kısmı bitti. Yol bilgisayarı ekranımızın ışıkları tamir edildi. Klimamızın seviye ışığı tamir edildi. Teybin birkaç problemi vardı, onlar yapıldı. Dörtlü traction'ın ve arka burada Eco Mod tuşunun ışıkları kendi işçiliğimizle, daha doğrusu kendim sökerek tamir edeceğim. Çünkü dipsiz ampul değil, bunlar daha farklıymış. Hem beraber görmüş oluruz. Nasıl tamir edebiliriz bunu da görmüş oluruz. Arkadaşlara da faydalı olmuş olur. Hayırlı akşamlar tekrar.